Hey herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi ve ben bu videoyu gece başlattım. Saat şu an 4.30 falan, gözlerimden falan belli olabilir. Bayağı uykum geldi ve çok yoruldum. Şimdi bu videoyu başlatmamın sebebi de ben yarın bu videoyu çekmeye üşeneceğimi bildiğim için önceden sizin için, bakın her şey sizler için. Sizler için videoyu şimdiden başlattım. Yarın bu video devam edecek. Böyle vlog tadı ama bak yarın efsane Salih geliyor. Salih'i karşılamaya falan gideceğim. Ama yarını bir kesin. Yarın çok güzel olacak. Arkadaşlar günaydın. 11.30 civarı falan şu an. Yeni uyandım. Böyle yatağı falan toplayacağım. Oradan hemen direkt bir kahve patlatacağız. Ardından birkaç ödevler var. Ödevlere bakacağım şimdi. Sonra Salih'i almaya gidiyorum. Oğlum saç ne? Salihciğim. Selamlar.
Selam, nasılsın tatlım?
Adamı karşılamaya gittik. Adam inmiş ya. Neyse geliyorum Salih. Selam.
Bana internet aç bakayım.
Senin geldi şu şekli şemali.
Dostum bana internet aç.
Galip Bey, bizi Türkiye'den getirdiğiniz şeylerle bir şeyler ikram etmek istersiniz.
Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize.
Arkaya da bak arada. Senin... Evet arkadaşlar şu an elimizde valiz, evimize doğru yol alıyoruz. Galiba aşağı gideceğiz Salih.
Aa dostlar benim psikoloji düzeldi ya.
Ben kayıyorum ha, öleceğiz şimdi.
Vay, yaptın şovunu gene.
Selamünaleyküm. Taksi telefonu.
Olur musun gene eşyalarla Salih?
Sen de şuna bak dostum.
Hadi ada çayı.
Aynen.
Eyvah. Demliği nerede?
Dostum.
Hayda. Oha, MSI 4070. Dostum bu ne? Bu ne mı?
Dostum o acı salça.
Hayda bu? Nane. Bunlar annem mi koydu?
Nane kekik dostum.
Annem mi koydu bunları? O diyordu. Kimin telefonu? Hayda bu ne? Blender. Başka? Oo. Oo. Oğlum. Tarhana mı bu?
Evet.
Yemin et.
Bir sürü şey var.
Bu ne? Oo, benim hurma gelmiş. Ömre ablaya selamlar, teşekkürler. Sandım senin. Cayırtı.
Salça.
Acı sandım.
Ondan şuraya bak.
Medicine.
Aynen.
Hayda. Hayda. Fenerbahçe 100. yıl forması. Eyvah.
Bu küpeler ne iş ya?
Kanka şey oldum ben de.
Ay. Aa. Kafamı sokasım geldi şuna. Oğlum. Ne baktın mı? Ha, kolye gösterme çaba. Arkadaşlar herkese merhaba. Telefon çalıyor.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
İki. Hadi. Aa şey mi lan o? Ananı bacına.
Kardeşim bir dakika. Arkadaşlar şey ya.
Ben bir psikoloji. Nerede lan o?
Benim Ondan sonra işte ama Türkiye'ye gittim geldim düzeldim arkadaşlar.
Ama burnu çok tatlı değil mi?
Sorry. Hey.
Kick.
Server server bana göre.
Görmek istediğin biri var mı?
Yok. Mert'cim selamlar.
Mert'cim selam, nasılsın tatlım?
Biz kaçar. <laughs> Kamera temiz mi?
Yürü yürü hadi.
Arkadaşlar merhaba herkese tekrardan. Salih saçlarımı kesti. Ve Salih şu an bana trip atıyor. Odasına gitti.
Çekme buraları.
Dur. <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Saçlar da şekil şukul. Bu yok ama belki.
O yok ama belki.
Görüşürüz. Sizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.